Simpsonlar nasıl oluyor da geleceği bilebiliyor? Trump'ın başkan seçilmesi, İkiz Kuleler saldırısı ve Türkiye-İsrail savaşı. Türkiye-İsrail savaşı mı? Bu sadece yapay zeka ile oluşturulmuş bir paylaşım. Ama sevgili ülkemin sevgili insanları bunu epey sevmiş. Peki Trump'ın başkan seçilmesi? Simpsonlar iki bin yılında, yani seçimden on altı sene önce on birinci sezonun altıncı bölümünde Trump'ın başkan olacağını gösteriyor. Dizinin yapımcıları bunu şöyle açıklıyor. Trump seçimden yıllar önce de adaylığından bahsediyordu. Biz de başkan olabilecek kişiler arasından medya ile ilgili olan Trump'ı seçtik. Peki on bir Eylül saldırılarına ne demeli? Açıkçası rastlantı dışında pek bir şeye benzemiyor desek yeridir. Bu bölümde gözüken broşürün kapağında dokuz dolar yazıyor. Saldırının olduğu Eylül ayının dokuzuncu ay olması ve İkiz Kuleler silüetinin on bir gibi gözükmesi insanlara saldırının gerçekleştiği on bir Eylül gününü hatırlattı. Dizi yapımcıları bunun sadece bir rastlantı olduğunu söyledi. Simpsonlar ve Felsefe kitabının yazarı William Irwin bu konuyu Büyük Sayılar Kanunu ile açıklıyor. Bunu basitçe izah etmek gerekirse otuz altı yıl boyunca yedi yüz doksan bölüm yayınlanan diziden on beş ila yirmi tane tahminin tutması gayet normal. Programın yaratıcıları da yeteri kadar tahmin yaparsanız bunların yüzde onu tutar diyerek bunu destekliyor. Yani ortada kehanet falan yok. Sosyal medyada bu konu hakkında yapılan paylaşımların çoğunu sahte ya da rastlantı olarak nitelendirebiliriz. Videoyu beğendiyseniz etkileşim bırakabilirsiniz.